Hafta öncesi başladık. Az bu sene. Fiyatlar da ucuz. Ya durum şartlara göre, bugünün şartlarına göre biraz daha ucuz yani. Şimdi biz karabodur topluyoruz. Kara kiraz var. Bundan sonra Napolyonlar olur.
Evet.
Bu şekil.
Nerelere gönderiyorsunuz genelde kirazları?
Ya biz halde toptanı veriyoruz. Oradan artık gidiyor.
Yana göster.
Karabodur cinsi bir kiraz. İlk önce olan bir kirazdır. Genç fidan olduğu için, e, ağaçlarımız genç olduğu için, az yaptığı için kalitesi çok yüksek. E, bu kiraz küre halinde en iyisi kırk beş lira. İstanbul'da vesaire yerlerde yüz elli iki yüz lira.